Değerli hemşerilerim, burası Kuvayi Milliye'nin başşehri. Ben her yerde söylüyorum ve bunun için büyük mücadele ediyorum. Balıkesir'de, Türkiye'de bir ilk hale getireceğiz ve ayrımcılığın olmadığı, kimsenin ötekileştirilmediği, particiliğin yapılmadığı, altını çiziyorum, herkesin kucaklandığı, her görüşün yer olduğu Kuvayi Milliye ruhuyla çalışan, mücadele eden bir kardeşiniz olarak bunu söylüyorum. Tek bir amacım var. Balıkesir'in o büyük coğrafyasında, 20 ilçesinde hiç kimseyi ayırmadan, kimseyi ötekileştirmeden, hiçbir şeyden çekinmeden, tam bir birlik içinde, beraberlik içinde aynı atalarımızın Kuvayi Milliye ruhunla ilk mücadeleyi başlattığı 15 Mayıs İzmir işgal ediliyor. 16'sında Yiğit Balıkesirliler nasıl kimseyi ayırmadı, bir oldu, beraber oldu, birlikte güzellikte buluştu. Tek amacım bu. Ve bunun için de gerçekten mücadele ediyorum. Değerli kardeşim, il başkanımız, değerli kardeşim Emşav'ın çok değerli başkanı, diğer illerimizden gelen il başkanlarımızla, tüm bürokrasimizle, tüm arkadaşlarımızla, tüm Balıkesir'imizdeki değerli yöneticilerimizle birlikte oluyoruz bu vesileyle. Bugün ayağa kaldırdığımız bu asırlık Osmanlı sivil mimarisi örneği Büyükşehir Belediye'miz tarafından titizlikle yürütülen restorasyon çalışmaları sayesinde özgün kimliğini koruyarak yeniden hayat bulmuştur. Bu binamız çok önemli iki konuya hizmet edecek. Birincisi, binamızın alt katında glutensiz kafe market ile hemşerilerimize hizmet vereceğiz. Bakın Balıkesir'de 1000'in üzerinde çölyak hastamız var. 1000'in üzerinde. Tabii burada onlara umut olmak için çabalıyoruz. Bu ikinci şubemiz. Diğer ilçelerimiz de bunu açmak için çalışmalarımız devam ediyor ve büyük bir ilgi var bu konuda. İstediğim şudur. Çölyak hastası olan evlatlarımızın en büyük isteği ne biliyor musunuz? Gidip bir simidi alırken onun sıcak olması. Gerçekten. Yani o kadar büyük bir istekleri ki bu taze, sıcak bu ürünleri çekinmeden alıp bunları efendim hayata geçirip orada o mutluluğunu aileleriyle paylaşması. Bunun için Çölyak Derneğimizle birlikte tam bir istişare içinde çalışıp glutensiz kafemizi, marketimizin de ikincisini de hayata geçirdik. Çok kısa bir süreçte 3 bölgemizde de bunun ağını büyütüyoruz. Binamızın üst katında ise Benim de çok önem verdiğim, saygıdeğer Genel Başkanı'na da çok saygı duyduğum Abdurrahman Başkanıma da buradan selamlarımı iletiyorum. Burada şehitlerimizin aziz hatırasını yaşatacak, kahraman ailelerimize bir yuva olacak, bir yuva olacak ve bu çalışma onların evi haline gelecek bir noktaya getirdik. Bu sadece bir restorasyon değil, aynı zamanda bir vefanın, ki hep söylüyorum, vefası olmayanın bekası olmaz. Dayanışmanın, tarihine ve insanına sahip çıkan Kuvayi Milliye'nin başkenti Balıkesir'imizin bir sembolü olacak şeklindedir. Bu dayanışma ruhunu büyütmek, genişletmek ve Balıkesir'den, ki ilk mücadeleyi başlatan Balıkesir'den bütün Türkiye'ye yaymaktır amacım. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak bizler bir taraftan tarihimizi korumayı, özenle korumayı, hem de bu toprakların kahraman evlatlarına vefamızı göstermeyi, ki vefası olmayanın bekası olmaz inancına kendine şiar edinmiş bir kardeşiniz olarak bir borç olarak görüyorum. Sadece Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Türkiye'nin en geniş coğrafyasında seçilmiş bir belediye başkanı olarak, ki herkesin oyunu alarak, ki bu inancı da biliyorum, bunu da yüreğimde hissediyorum ve aynı zamanda da İstiklal Madalyalı bir dedenin torunu olarak, milliyetçiliği gönlüne kazımış bir kardeşiniz olarak bu memlekette hakikaten yöneticiliğin nasıl olduğunu göstermek için tüm Türkiye'ye gece gündüz çalışan bir kardeşiniz olarak ve bunun genlerini dedelerinden, torunundan ve en önemlisi Kuvayi Milliye mücadelesini başlatan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri ve evladı olarak inanın bunu çok önemsiyorum. Her gittiğim yerde Kuvayi Milliyeci olan Ahmet Efe'nin torunu olduğumu da söylüyorum. Söylememin nedeni de şu. Türkiye'yi efendim ayrı ayrı şekilde işte düşüncelerinden dolayı, konuşmalarından dolayı vesaire dolayı ayrıştıran değil, Cenab-ı Allah şahittir, birleştiren bir kardeşimizim. Bunun için uğraşıyorum. Ve bunu yapmak için kendime bir görev adlettim. Onun için her gittiğim yerde bunları söylüyorum ki, yok efendim particiliktir, yok efendim odur budur değil. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin birliği beraberliği içerisinde Kuvayi Milliye ruhuyla herkesi kucaklayarak örnek olmak zorundayız. Nedeni de şu, ilk kurşun da son kurşun da ve Kuvayi Milliye ateşi de Balıkesir'den yakılmıştır.
Onun için bu ateşi yakanların evlatlarından bir tanesinin torunu olarak ben kendim de bunu bir görev adlettim ve bu şekilde de çalışmaya devam edeceğiz. Bu yeniden bu yapının şehrimize katılmasında emeği geçen Kent Tarihi ve Tanıtımı Dairesi Başkanlığımız başta olmak üzere tüm arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Bu önemli, bize göre önemli açılış vesilesiyle başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ve tüm gazilerimize de şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum. Varlığınızla bu şehrimize, bu kentimize büyük bir değer ve büyük onur katıyorsunuz. Ve bizler bu memleketin yöneticileri olarak her zaman emrinizdeyiz, hizmetinizdeyiz ve Allah şahittir, hizmetkarınızız. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi aslan.
Malulü ve Şehit Aileleri Vakfımız Balıkesir'imize hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.